Sen yine mi tablet oynuyorsun, telefon oynuyorsun?
Evet, ben yine telefon oynuyorum.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Burnun tıkanmış senin.
Evet, aslında birazcık burnum tıkandı.
Nefes alamıyorsun sen.
Evet, ağzımdan nefes alıyorum çünkü çok tıkandı burnum.
Hii, burnun tıkandıysa sana hemen burun spreyi sıkacağım.
Hayır, burun spreyi istemiyorum.
Evet. Hayır.
Kendi kendine geçer. Hayır.
Hayır, geçmeyecek. Hemen getiriyorum sana burun spreyi. Dur bakayım. Evet.
Hayır.
Gel buraya.
İstemiyorum onu.
Gel çabuk.
Aa!
Hayır.
İstemiyorum.
Kaçma sana. Nereye kaçıyorsun?
Aa! Aa!
Ya Enes.
Ay.
İçeri odalara kaçma sakın. Sakın içeri odalara kaçma.
Hayır. İçeri odalara kaçacağım.
Hayır. Gel buraya.
Aa!
Çabuk. Şu spreyi sıkacağım burnuna sadece. Neredesin? Ah, buradan çıkacaksın sandım.
Buradayım. Aa!
Ya anneciğim bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kaçmam lazım. Hayır, ben istemiyorum onu.
Senin burnunu açacak, iyi olacaksın.
Dur, saklanmam lazım.
Bak, bir tane burun spreyi sıkayım, bir tane.
Ben saklandım.
Ya saklanma. Aç şu yastıkları. Seni yaramaz Enes.
Ya.
Çık şu yastıkların altından.
Yapmak zorunda mıyız?
Evet, zorundayız. Bir tane burun spreyi sıkacağız.
Ay, tamam.
Getir burnunu. Pıst, pıst. Pıst, pıst. <laughs> Dışına doğru sıktık ama sorun değil.
<laughs> Sorun yok.
<laughs> Bir şey olmaz. Artık daha iyi misin? Bakayım, nefes alabiliyor musun?
Biraz yatayım.
Yat bakayım.
Aa, alabiliyorum.
Bakayım, bir daha sıkayım.
<laughs>
Evet. Nefes alabiliyor musun?
Oldu.
Yaşasın.
Oley. Evet, çok güzel oldu. Ama bir daha sıkmak istemiyorum.
Sıkacaksın. Burnun tıkanırsa yine sıkacaksın.
Hayır. Hayır.
Yastıkların altına saklanamazsın. Aç, aç yüzünü. İyi oldun zaten, iyi oldun.
Hayır.
Ben bir daha sıkmayacağım şimdi. Tamam mı?
Ha, tamam o zaman.
Hı, tamam. Geçmiş olsun Enes sana.
Teşekkür ederim.
Kendine dikkat et, burnun bir daha tıkanmasın.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.